Tekrar merhaba arkadaşlar. Hocam bir maç değerlendirmesi.
Merhaba arkadaşlar. Oyuna çok kötü başladık. Biraz baskı, biraz stres bizim üzerimizde. Barbaros Bulvarı'nı neredeyse 30 dakikada geçtik bir kilometrelik yeri. Oyuncularımızda inanılmaz bir şey yarattı bu. Sonrasında gol yedikten sonra takım toparlandı. Hiç top alamadığımız, top yapamadığımız bölümü geride bıraktık. Topu hem dikine oynamaya hem de birlikte oynamaya başladık. Özellikle ikinci yarı Fenerbahçe'nin temposu düştükçe bizimki yükseldi. Bildiğiniz gibi çok kaliteli bir takımla oynadık. Fenerbahçe'de çok kaliteli oyuncular var. Onlar da çok pozisyon buldular. Çok iyi bir maç oldu bana göre. En son Niang giderken biz kulübedeki herkes hep birlikte Allah'ım bir kere de bize olsun diye. Biliyorsunuz 90 dakika mağduruyuz biz diye herhalde çok yalvardık. Pozisyonda gol oldu. Oyuncularımı kutluyorum. İnönü'ye böyle bir veda, yeni İnönü için böyle bir veda yakışırdı. İnanılmaz bir taraftar desteği. Demin de söylediğim gibi Barbaros Bulvarı'ndan buraya gelirken inanılmaz bir seyirci desteği vardı bize. Herkese teşekkür ediyorum. Oyuncularım zaten yürekleriyle oynuyorlar, kalpleriyle oynuyorlar. Zaman zaman hata yapıyorlar. Her şey oyun içinde kalıyor. Ama böyle bir takım olduğu için de ben gerçekten gurur duyuyorum.
Evet, sorusu olan buyurun.
Hocam söylemlerinizden yola çıkarak Beşiktaş iyi mücadele etti. O zaman son dakika sizin dualarınız kabul oldu diye düşünürsek maçın galibiyetini şans faktörüne bağlamak daha doğru olur diye düşünüyorum. Doğru mu söylüyorum?
Biz hep dua ediyoruz arkadaşlar. O öyle bir şey yani. Biz her maçta kazanalım diye dua ediyoruz. Onunla bağlantılı bir şey değil yani.
Buyurun.
Hocam bu sezon özellikle kapalı tribünün çok boş olduğunu gördük. İlk defa dolu, stat tam dolu oldu. Hücum anlamında nasıl etkiledi bu stadın tam dolu olması, taraftarın 90 dakika desteği?
Tabii inanılmaz arkadaşlar. Bizim taraftarımız stadı doldurduğunda ya oyuncuyu iter zaten. Yani oyuncunun yapması gereken hareketleri bizi belki de karşı takım oyuncusunu direkt etkiler. İlk defa bu kadar muhteşemdi. Keşke her maç böyle olsak. Bundan sonraki her maça böyle taraftarımızı bekliyoruz.
Peki İnönü'deki puan kayıplarında etkisi oldu mu hocam sizce?
Kesinlikle olmuştur. Böyle bir taraftar topluluğuyla puan kaybetmek biraz daha zor arkadaşlar.
Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.